Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Java projemizi nasıl export edebiliriz? Bunu anlatacağım. Anlatmaya geçmeden önce arkadaşlar, ben konsol uygulamasını runnable jar olarak export edeceğim. Siz de jar olarak export edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, nasıl export ederiz? Bundan bahsedeceğim. Örnek olması açısından az önce bir uygulama oluşturdum ben. Buna sınıf uygulaması adını verdim, klasörünün ismine. Ondan sonra içerisinde de source'un içerisinde de bir main.java dosyam var arkadaşlar. Ben bunu export etmek istiyorum. Nasıl yapacağım peki? Klasör sol tarafta gördüğünüz gibi Package Explorer kısmında export etmek istediğimiz uygulamamızın klasörüne tıklıyoruz. Main klasöre. Buradaki klasöre arkadaşlar. Main.java'ya ya da farklı bir yere değil. Direkt klasörümüzün ismine. Buna bir kere tıkladık. Sonra sağ tuşa basıp arkadaşlar export seçeneğini seçmemiz gerekli. Buradan export seçtikten sonra karşımıza çıkan pencerede şuradaki Java kısmı bizim için önemli. Bu Java içerisinde jar file da yapabilirsiniz. Yani jar dosyası olarak da export edebilirsiniz. Ama ben runnable jar olarak export etmek istiyorum. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar next diyerek ilerliyoruz. Bu aşamada yapmamız gereken arkadaşlar önemli bir kısım var. Launch Configuration kısmından arkadaşlar bizim klasörümüzün main dosyasını seçmemiz gerekiyor. Yani burada program açıldığında ilk olarak hangi main dosyası çalışmalı? Bunu seçiyoruz. Benim zaten sınıf uygulaması içerisinde bir tane dosyam var. Bu da main ismiyle. Bunu buradan seçeceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir sürü dosya var. Ben buradan sınıf uygulaması olanı buldum. Ve main yazan seçeneğe tıkladım arkadaşlar bir kere. Bundan sonra da export etmek istediğimiz dosyayı export etmek istediğimiz dosya yolunu seçmemiz gerekiyor. Ben bunu da şu şekilde yaptım arkadaşlar. Bu sınıf uygulaması, sınıf uygulama ismindeki klasörümün URL'sini aldım. Yolunu aldım ben buradan. Sonra bu yolu browse'la girip şuradan yapıştırdım. Ve bu yola gittim. Ondan sonra buraya bir klasör oluşturdum ve bu klasörün içerisine oluşturmasını istedim. Jar dosyamın ismine de klasörümün ismini verdim. İsterseniz farklı bir şey de verebilirsiniz. Ama ben karışıklık olmaması açısından klasörümün ismini veriyorum ve uzantısını da .jar olarak tanımlıyorum. Sonrasında kaydet diyerek devam ediyorum arkadaşlar işlemime.
Eğer projenizin içerisinde farklı kütüphaneler kullandıysanız şu ikinci seçeneği seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ek bir kütüphane yoksa birinci seçenekle de, böyle basit bir uygulamaysa birinci seçenekle de yolunuza devam edebilirsiniz. Eğer kütüphaneler kullandıysanız package'ları da eklemek istiyorsanız ikinci seçeneği de seçmeniz gerekli. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar finish diyerek export işlemimizi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi onaylandı. Export işlemi sonlandı. OK diyerek dosyamı OK diyerek menüden çıkıyorum arkadaşlar. Sonrasında dosyama geri gidiyorum. Gördüğünüz gibi dosyamın içerisinde dist diye bir klasör oluşturmuştum ben ve bunun içerisinde sınıf uygulaması jar diye bir dosya oluştu. Peki bunu nasıl okuyacağım ben? Nasıl çalıştıracağım? Şöyle üstüne çift tıkladığınızda gördüğünüz gibi herhangi bir işlem olmuyor. Bunu çalıştırmak için arkadaşlar CMD'den, konsoldan yardım almamız gerekiyor. Çünkü bizimki konsol uygulaması. Arkadaşlar bu sayfadayken, bu klasör içerisindeyken gördüğünüz gibi sürüklüyorum. Bir kere tıklayın klasöre. Ondan sonra Shift tuşuna basıp sağ tuşa basın arkadaşlar. Sonrasında buradan PowerShell penceresini buradan açın diye bir seçeneğimiz var. Buna tıklayın. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar burada yapmanız gereken Java jar ve uygulamanızın ismi sınıf uygulaması nokta jar. Yani Java yazıyorsunuz. Sonra bir boşluk bırakıp eksi jar, tekrar bir boşluk bırakıyorsunuz ve buradaki kullanmış olduğunuz dosyanın ismi tamamı uzantısıyla birlikte yazıyorsunuz. Bundan sonra da bir enter diyerek uygulamanızı çalıştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benden birinci sayıyı istedi, 3 dedim, enterladım. İkinci sayıyı istedi, 5 dedim ve sonucu bana üretti. Toplam eşittir 8 dedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar export işlemi bu kadar basit. Umarım açıklayıcı olmuştur. Açıklayıcı olmadıysa sizlerle bir sunum paylaşmak istiyorum ben. Bunun adresini açıklama kısmına bırakacağım. Burada adım adım neler yaptığımdan bahsettim. Daha detaylı olarak nedenleriyle, sonuçlarıyla birlikte bu siteyi inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Açıklayıcı olmuştur. Hatalarla karşılaşırsanız eğer bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Sizlere dönüş sağlarım. Teşekkürler arkadaşlar. İyi çalışmalar.